Kıymetli dostlar, sohbetimizin konusu herkesin gitmek e, isteyip arzuladığı bir yer ve Allah'ın içinde rızası bulunduğu bir yer, yani cennet. Bugün konumuz cennet. Mevla Celle Celaluhu Ali İmran suresinde kullarına söz veriyor, vaatte bulunuyor. Va'dallahul mu'minine vel mu'minati. Mümin, mümin erkek ve kadınlar. Allah'ın size vaadi var, sözü var buyuruyor. Tabi bu söz ne? Cennetin. Öyle bir cennetler ki, hayal edin, altından öyle bir cennetler ki tecrimin tahtiyel enhar. Altından nehirler akıyor. Öyle bir köşkler, öyle bir malikaneler verilecek. Muhammed suresinde bu nehirler kısmını biraz izah ediyor Mevla Celle Celaluhu ve şöyle buyuruyor. O nehirlerde bildiğimiz su ırmakları olacak, bal ırmakları olacak, süt ırmakları olacak, çeşitli şerbet ırmakları olacak. Ee, böyle bir e, cennet. Tabi insanoğlunun geninde vardır. E, dokunmadığı veya görmediği şeylerin hayalini, e, tasavvurunu düşünebilmesi zor oluyor, güç oluyor. E, ben şöyle bir hayalde yaklaştırma yapmak istiyorum. Dünya kuruldu kurulalı bu zamana kadar en iyi yapılmış bir malikaneyi düşünün. Ve o malikanenin e, odalarını düşünün, bağ bahçesini düşünün, bahçıvanları düşünün, korumalarını düşünün, e, meyve ve sebzelerini düşünün, e, yatlarını, katlarını düşünün, manzarasını düşünün. E, garajında bulunan milyonluk araç ve gereçlerini düşünün. Böyle bir e, nimet veya nikmet, kimine göre değişiyor tabii ki. Böyle bir durumu Allah Celle Celaluhu sayılı kimselere nasip ediyor. Böyle kimseler, böyle bir malikane hayal ettiğimiz zaman altyapı hizmeti kanalizasyon. Hadi güçleri yetiyor, yetiyorsa o malikaneden o kanalizasyonu kaldırsınlar alttan. Hadi bütün dünyadaki bilim adamları <clears throat> toplansın. Bütün müteahhitler, inşaat mühendisleri toplansınlar ve bir çalışma yapsınlar. O malikaneden tuvalet denen kavramı kaldırsınlar. Hela dediğimiz kavramı kaldırsınlar. Kaldıramazlar. Ama Allah'ın bize vaat ettiği cennet böyle bir cennet. Allah'ım girebilmeyi nasip eylesin inşallah. Çok büyük bir müjde bizler için. Bir müjde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Küllü ümmeti yedhulûnel cenne. Bütün ümmetim cennete girecektir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ee, keşke hadis buraya kadar olsa. Değil. Bektaşi gibi yapmayacağız biz. Bektaşi'ye sormuşlar niye namaz kılmıyorsun? Demiş Allah cennet, kendi Kur'an-ı Kerim'inde kendi sözü olarak buyuruyor namaza yaklaşmayın diyor. Soranlar şaşırıyor. Allah Allah nerede? <laughs> Açın bakın diyor Nisa suresi kırk üç, kırk üçüncü ayet-i kerimeye. Orada yazıyor. Açıyorlar bakıyorlar ki Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullar. E, la takrabus sala. Namaza yaklaşmayın. Bak buyurdu. Bak Allah buyuruyor namaza yaklaşmayın diyor. Ben de namaz kılmıyorum diyor Bektaş. Ama diyorlar ki konu bitmedi ki. <laughs> Ayetin devamı da var. Ve entüm sükara. İçkili sarhoşlu olduğunuz zaman yaklaşmayın namaza. Yeri göğü birbirine karıştırdığınız zaman namaza yaklaşmayın. Yok diyor ben oraya kadar alıyorum ayeti diyor. Biz Bektaşi gibi yapmayacağız. Bütün ümmeti Muhammed cennettedir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlla men ebe. İstemeyenler müstesna. Allah Allah. Yani cennet istenmez mi? Peygamberimiz böyle buyurdu. İstemeyenler cennete giremeyecek. Allah Allah. Yani düşünün on yıllık ev sahibimiz kapıyı çaldı. Tık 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 tam zam zamanı. Aklımızda zam, zam var. Tarih geldi. Bakıyoruz kapının deliğinden kim gelmiş diye. Bakıyoruz ev sahibi. Allah zam yapacak. Tabii kapıyı açıyoruz. Buyurun. Ee, Ahmet Efendi. on yıllık kiram, kiracımsın. Bu evi sana bedelsiz hibe ettim. Gel tapu dairesine gidelim hadi. Dese. Allah razı olsun teşekkür ederim deyip mantık çerçevesinde kapıyı kapatmayız. İstememezlik yapmayız. Tamam deyip bir hayır hasenat yapmak istemiş. Tamam deyip e, tapu dairesine gider. <clears throat> Mantık bunu gerektiriyor. Cennet bile istenmiyor yani. Cennetin bile istenmediği an olacakmış. Yani çok taaccübe binaen hemen e, bizim aklımızda doğan soru işaretin gibi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesinin de aynı şekilde aklına bir soru işareti doğdu. Ve hemen sordu. Galu ya Resulallah, ya Resulallah. Ve men ye'be. Kim istemez ki? Ya cennet gibi böyle büyük bir nimet kim istemez ya? Kim te- teper? Allah'ın içinde rızası ve sonsuz bir e, zevk-ü zevk-ü sefanın olduğu bir cenneti kim istemez ki? Gale, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Çok önemli. Altı, altın harflerle e, çizilecek bir e, kelam buyurdu. Men ata'ani, bana itaat eden, bana benim getirdiğim Kur'an'a, söylediğim haramlara, söylediğim helallere uyum, uyan, itaat eden kimse dehalel cennet, cennete girer.
Cennete girer. وَمَنْ عَصَانِي, bana asi olan kimse, benim getirdiğim e, Kur'an'a karşı gelmiş, emir ve yasaklarını dinlememiş, benim gittiğim yola itiraz etmiş, gitmemiş bile olan kimse bana asi olmuştur ve sonucunda fakat eba ve o cenneti istemiyordur demektir. Yani cenneti istemek de cenneti istememek de bizim elimizde. Kur'an ve sünneti hayatımıza nakış nakış işlersek cenneti kazanırız. İşte ayette de buyurulduğu gibi mümin kalabilmek önemli. Mümin. Allah'ın müjdesi müminlere, mümin erkek ve mümin kadın. Yani mümin kalabilmek önemli, çok önemli. Çok çok önemli. Neden? Ee, imanımızı son anımıza kadar, son ana kadar götürebiliyorsak, e, hayatımızda rehber olarak e, kıldığımız namazlar, oruçlar acaba oluyor mu diye sorgulayıp, bunları derinlemesine bir ilmihal fıkıh bölümünden inceleyip, eksiklerimizin eksiklerimizin noktamızı, eksik gediklerimizi, eksiklerimizin noktamızı ve son nefesimize kadar da kul hakkı yemeden imanlı bir şekilde gidebilirsek cenneti kazanacağız. Çok önemli. Allah'ım e, kazananlardan eylesin inşallah. Yani hakikaten e, bir girebilirsek işte, oraya bir kazanabilirsek sonunda çok güzel e, işler bizi bekliyor olacaktır. Kur'an-ı Kerim ve e, sahih hadislerde mevcut beyanlara binaen e, cennet nimetleriyle alakalı e, konuları e, kısaca ana baş, altı tane ana başlıkta tertip etmeye çalıştım. E, hızlıca sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, cennette sonsuz lüks ve konfor olacaktır. Cennette fakirlik, fukaralık olmayacaktır. Cennette herhangi bir eskime olmayacaktır. Lüks ve konfor olacaktır cennette. Birinci madde. İkinci maddeye geçtiğimiz zaman sürekli barış ve huzur olacaktır. C- e, cennette savaşmak yok. Efendilik yok. Cennette e, dünya hayatında yaşadığımız alacaklar, verecekler, çekler, ödemeler, e, hastalıklar, böyle bir stres ortamı yok. Cennet huzur var. Daimi huzur. Üçüncü maddemiz, cennet ehli hem bedenen hem ruhen e, son derece güçlü ve yetenekli olacaklardır. Dünya hayatında yapmış olduğumuz uyku cennette olmayacaktır. Hocam dünyada bir uyuyamadık, cennette uyumayı hayal ediyorduk, onu da mı elimizden aldık diye sorabilirsiniz. Şunu ifade etmek istiyorum. Uyku e, istek ve arzulara engeldir. Mesela şöyle düşünün. E, hayatınızda en çok yapmak istediğiniz ve yaptığınız işlerden bir tanesi, mesela örnek vereyim, balık tutmak olabilir. Veyahut namaz kılmak olabilir, Kur'an okumak olabilir, Allah'a dua etmek ol- olabilir. Pekala ben şunu, şunu size sorabilirim. Yani on beş gün boyunca bu istediklerinizi yapın. Hiç uyumadı. Yapamazsınız. Düşüp bayılırsınız veya e, uyursunuz artık, uyuyakalırsınız vesaire. Dolayısıyla neymiş? Uyku zevke maniymiş. E, isteklere, arzuya, istek ve arzuya maniymiş. Mesela cennette terleme olmayacak. Çünkü o da sıkıntı. Kokuyor, e, topluma giriyoruz vesaire. Sıkıntı. Sıkıntı yok cennette. Sıkıntısız. Hastalık da yok. Yani e, hastalık da bir zevke ve istek maniye, mani ve engel olduğu için cennette hastalık da yoktur. Dördüncü madde, manevi bir tatmin vardır cennette. Rıza vardır. Sürekli memnuniyet ve daima e, hoşnutluk olacak cennette. Beşinci madde, en güzel maddelerden bir tanesi. Cennette Allah'ı göreceğiz. Celle Celaluhu. Onunla konuşma fırsatı bulacağız. Bunu söylediğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi şöyle sordu. Ya Resulallah, acaba e, izdiham olacak mı? Çünkü cennette çok insan olacak. Yani bizim ümmetten, ümmeti Muhammed'den, geçmiş ümmetlerden olacak. O kadar kişi, o kadar sıkıntı, izdiham vesaire olacak mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akılda kalıcı olması mahiyetinde e, soruya soruyla cevap verdiği anlar olmuştur. O anlardan bir tanesi de budur. Bu soruya şöyle bir e, soruyla cevap vermiştir. E, ayın on dördünde bütün dünyada yaşayan insanlar ayı görmekte herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu? Dolunayı görüyoruz değil mi? Böyle tam. Yok. O zaman herhangi hiçbir sıkıntı görmeden Mevla'yı cennette görebileceğiz. Mevlam nasip eylesin inşallah. Ve altıncı madde, bütün bunları saran, ihate eden, bütün bunları kuşatan sonsuzluk. Cennet sonsuz olacak. Mevlamız, Mevlamızın huzuruna çıktığımız zaman cenneti hak etmiş kullar zümresine cümlemiz, cümlemizi Mevlam nasip eylesin inşallah. Bugünkü İlmihal ve Fıkıh bölümümüzde fidye nedir? Hangi durumlarda verilir? Fidye, bir kimsenin herhangi bir sıkıntısını e, kaldırmak için verilen bir bedeldir. Hangi durumlarda verilir? E, gene bunu ayetten anlıyoruz. Ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'am miskin.
Buyuruyor Peygamberimiz Mevla Celle Celaluhu Bakara suresinde. Oruç tut, tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksulu, bir miskini e, doyursun buyuruyor. Tabi oruca güç yetiremeyenler fidye veriyor. Bu oruca güç yetirememek konusu Müslüman dini bütün bir e, doktorun tavsiyesi üzerine olması gerekiyor. E, fidye de e, her yıl e, Ramazan-ı Şerif'te en alt limit olarak belirlenen Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlemiş olduğu sadakayı fıtır, yani e, gün, gündemde olan fitre dediğimiz rakamla aynıdır. Aynı rakamı yirmi yedi T L'yi verebiliriz. Duamıza geçelim. Amin. Allah'ım senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak sözleri ve işleri yapabilmeyi nasip-i müyesser eyle. Cehennemden ve beni cehenneme yaklaştıracak olan sözlerden ve işlerden sana sığınıyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım bütün e, oruç tutamayan, e, hastalıktan dolayı e, oruç tutamayan kardeşlerimize e, sağlık, afiyetler ihsan etsin, şifalar ihsan eylesin. Tüm hastalarımıza acilen şifalar nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.